Selamlar arkadaşlar, ben Enes. Bugün arkadaşlar bu videomuzda ne yapacağız? Arkadaşlar Megalodon'un eğeri vardı. Onun seviyesine geldik arkadaşlar sonunda. Megalodon'un eğerini açabiliriz. Megalodon'umuz da hazır zaten, eğitmiştik arkadaşlar. Nerede ya Megalodon? Heh, şurada. on sekiz engram verdim. Şimdi bunu demircide mi yapıyoruz? Rex'in de seviyesi gelmiş. Onu da yükseltelim. Sağlığına vereyim. Yakın seviyelerde inşallah arkadaşlar şey yaparız. Giga eğitiriz inşallah. Megalodon ne istiyormuş? Çimento harcı. Lif. Lifi buradan alalım. yüz elli beş tane lif istiyor değil mi? Aynen. Deriden de alalım. iki yüz doksan tane. Tamam. Çimento harcı istiyor. Buralarda çimento harcı var mıydı? Bakacağız. Yoksa diğer base'e gideriz. Yoktur. Neyse. Şunun ismini de arkadaşlar Meymin koymayı düşündüm. Meymin koyacağım. Meymin oldu. Tamam. Lan niye attın adamı? Hatta şeye mi binsem ya? Dağılmışsınız anasını satayım ya. Nereye gitmişsin sen? Aslan sen burada kal.
Oğlum nasıl bir meyminsin ya? Oğlum bizim şey nerede ya? Neyse. Arkadaşlar şeye aslan da bizi iyi takip etmiş. Anasını satayım, sen de durmazsan olmaz mı? Neyse. Şu an. Dur dur. Timsah gel timsah. Yunus'a bineceğim, gideceğim. Yunus. Yunus. Yunus balığı. Şunun bir dayanıklılığını yükseltelim. Yunus balığı yürü gidelim. Arkadaşlar Megalodon'a bineceğim. Merak ediyorum nasıl bir his. İnşallah yakın zamanlarda Giga'da evcilleştiririz. Giga biraz zorlayacak gibi duruyor. T-Rex'i evcilleştirdim ama Giga biraz zor gibi duruyor. Çünkü arkadaşlar Giga ismi gibi Giga. Şu drop'a bakalım. Aç. Gereksiz. Binaga. Yoksa da arkadaşlar çimento harcı yoksa şeyden alırız. Neydi onun ismi? Kunduz barajından alırız. Kunduzlarda arkadaşlar bayağı kunduzlar yapıyor. Yani bir görseniz kaç tane yapıyorlar. Çimento harcı. İnşallah vardır evde. Benim üzerimde var mı diye baktım da. Üzerimde olsaydı var ya kızardım. Bu arada da Karno on seviye oldu. Yükselttim bayağı. Şuraya da bir buzdolabı yaptım. Şurada var mıdır diyeceğim de. İlk önce şu dolaba bakayım. Şuna bak.
Bunda da yok. Şuna bak. Şuna bak. Yapma lan, o kadar mı? Neyse. Yunus balığı. Yürü gidelim. Kunduzlardan biraz çimento harcı çalalım. Hemen çabucak da tüyelim. Yılan var. Evet, bir tane kun. O iki tane. Aç. Abi bin tane odun yapmışsınız ya bugün. Bayağı çalışmışım. Aha geldiler. Çabuk çabuk. Çabuk. Kapat kapat. Bunda da yoktur. Var. Aldım. Kaç. Kusura bakmayın kardeşlerim. Yapacak bir şey yoktur. Tamamdır arkadaşlar. Almış bulunmaktayız. iki yüzden fazla çimento harcımız oldu. Gördüğünüz gibi çimento harcı böyle elde edebilirsiniz çabucak. Ama sakın kunduzlara yem olayım demeyin. Hemen kaçacağınız bir adamınız olsun yanınızda. Bana şu an megalodonlar karışamaz arkadaşlar. Çünkü ben bir yunus balığı, balığıyım. Yani şu an üstünde olduğum için beni yunus balığı olarak, ben yunus balığı olduğum için bana gelmiyorlar. Bakın direkt yanına gideyim. Gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Yunus balığının da böyle bir özelliği var. Elektriklilerin yanına gidelim, karışır mı? Gördüğünüz gibi onlar da karışmıyor. Vatozun yanından geçeyim. Karışmıyorlar arkadaşlar. Ama insem beni elden geçirirler yani. İnersem elden geçirirler. Şimdi bir gidelim. Şu megalodonumuza bir binelim ya. Kardeşim sen de niye çabucak dolmuyorsun? Timsah arkadaşlar mesela, timsah çabucak doluyor enerjisi.
Hadi lan, heyecanlıyım hadi. En yüksek seviyeliğe bineceğim. on bir seviye var. Onun bir içini boşaltalım ya arkadaşlar. Gereksiz dolmuş. Bırak gitsin. Şunu al. Şunu da al. Şundan da al. Şunu at. Şunu da at. Tamam aga. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Megalodon eğeri yapacağız. Şu an zaten üzerimizde. Ben niye gidiyorum ki şaşırdım arkadaşlar. Neyse yapıyoruz. Oğlum bir tane vursam gidersin. Al al bak, çetelerim geldi. Şimdi gidelim arkadaşlar, şu megalodon eğerini takalım. Takıyorum. Taktım. Bindik arkadaşlar. Şu an megalodonun üzerindeyiz. Kaç. Kardeşler ama iki kişi gelmiyorsunuz mu? Neyse. Ben de bir arkadaşlarımın yanına gideyim. Gelin bakalım. Şimdi gel bakayım. Gel gel. Oo, ben boğuluyorum. Yardım edin lan.
Tamamdır. Aferin, böyle olun ya. Ölecektik anasını satayım. Canımız biraz azalmış. Megalodon megalodon ama keşke biraz dayanıklılığı yüksek olsa keşke. Şuradan bir inelim. Yatağı alırım. Bir de şundan alayım. Tamam. Vay be arkadaşlar. Gidin lan. Gelin lan, erkekliğe gam yedirmeyeceksin. Abi ama olmuyor. Üç kişi birden geliyorsunuz ama. Biraz geri çekilelim. Yememizi yiyelim çabucak. Ye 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 ye. Tamam. Kaç. Okey. Tamamdır. Bir oksijenimizi alalım. Tamam. Okeydir. Arkadaşlar canavarı gördünüz mü? Böyle bir can... Evet. O iki tane megalodon geliyor. Kaç. Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır.
Rafıklar bak, gözünüzü seveyim, ben size bir şey yaptım mı? Bir oksijen alalım. Lan oğlum canavar var mı ya? Denizlerin canavarı. Çetin canavar. Lan boğuluyoruz lan. Şöyle kalsın bu. Biz şurada bir cam basalım. Neyse bu kadar yeter. Bayağı cam bastık. Şuna çatacağım. Çatacağım şuna. Bayağı büyük arkadaşlar ya. Bunun özel gücü yok. Oğlum ben de elektrik çarpılıyorum ama öldürüyorum anasını satayım. Oğlum ben de öleceğim sandım anasını satayım ya. Ne korkuttun. Burası sığ. Sığ su. O yüzden buraya girmeyek. Biz evimize gidelim aga. Biraz da F P S modunda bakalım. Böyle bir canavar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Eğer Megalodon'a eğitmek istiyorsanız arkadaşlar ben size bir taktik vereyim. Şunun gibi büyük taşlar. Şunu, mesela şu taş şunun yerinde olsaydı arkadaşlar onun üzerine çıkardınız. O taktiği yapın. Üzerine çıkma taktiği yapın. Bu kadar. Yani böyle bir canavarınız olur. Mesela bu taş bu, burada olsaydı ben bunun üzerine çıkarım. Alırım. Böyle sıkarım. Yani arkadaşlar böyle. Anladığınız üzere karnımız acıkmış. Biraz yemek yiyelim. Mantarımız var. Çok yedik. Aşırı yedik. İsraf oldu. Oğlum bir T-Rex. Yakında sana bineceğim lan. Yakında bineceğim. Raptor bineceğim değil mi lan? Lan Raptor bineceğim değil mi lan? Bu da gidemiyor, yazık garip. Yazık garibim. Garibim gidemiyor. Oğlum şöyle dur lan. Niye bu ağır? Şunu ye aga, şunu ye. Oo, megalodon dişi çok ağırmış. Ben bu aradan nasıl çıkacağım? Şu megalodon dişlerini de bırakalım. Bıraktım. Burası da dolmuş. Tamam. Bunu buraya bırakırım. Bunu da buraya. Yatağımız tamam kalsın. Yatağı da bir de arkadaşlar bizim şeyler vardı. Dolaplar vardı. Dolapları yerleştirelim. Oğlum geç lan, uğraştıran. Uğraştırıyorsun ama ya. Çık da git lan. Tamam. Biraz daha gitsek daha iyi. Tamam. Şuraya park edelim. Biraz şöyle sağ.
Tamamdır. Güzel. Şimdi oğlum siz de girişe gelmişsiniz anasını satayım ya. Çık git lan. Gel sen de. Tamam. Hepsini aktar. Tamam. Biraz hafifleyelim ya. Alfa gel. Senden videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir video oldu. Gördüğünüz gibi Megalodon'a bindim. Megalodon'a bindim. Çok güzel bir histi. Yani siz de arkadaşlar Megalodon'a yetirseniz çok güzel bir his. Megalodon'a bindim ve üç tane Megalodon kestim. Yani buraların ağa babası benim. Denizleri de fethettik arkadaşlar. Denizlerin de kralı, hakimi biziz. Karanın da hakimi biziz. Havanın da hakimi biziz. Yani kısacası arkadaşlar yavaştan kral, imparator olmaya gidiyoruz. Kralız, imparator olmaya gidiyoruz. Giga'yı da evcilleştirebilirsek çok güzel olacak. Onu da, o da nerede bilmiyorum ama arkadaşlar o Giga'nın yerini de söylerseniz bana çok iyi olur. Gigalar nerede bulunur? Onu bana söylerseniz çok güzel olur. Çünkü tam bilgi sahibi değilim onunla ilgili. Umarım Giga'yı da buluruz. Giga'yı da evcilleştiririz. Beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ve beğenmeyi de unutmayın. Kısacası. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.